Resulullah Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem iki gözü kör, ama diyorlar. İki gözü yok yani. Artık sonradan mı kaybetmiş yoksa anadan doğma mı? Bazen öyle, bazen sonradan kaybetmiş. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ya Resulallah bana dua et, gözüm kör, dünyayı yani dünyadayken dünyayı görmek istiyorum. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sabret de, istersen bana dua et de dünyayı göreyim diyor. İki gözüm açılsın. Sabret diyor istersen. İstersen sabredersin, istersen yani dua ederim gözün açılır şeklinde. O da tabii tabii Allah'a vermesin öyle istiyor. Hem peygamber gibi bir kişiyi bulmuş, mucizesi var. İsterse yani hiç şey olmadan Bismillah der, açar. Nitekim Hazreti Ali Efendimiz de öyle olmuştu. Onu da bu noktayı koyayım da. Peygamberimiz diyor ki bundan sonra isteyince gözlerin açılmasını o zaman diyor bu gece iki rekat namaz kıl. Ondan sonra şu duayı da oku, ben de sana diyor dua edeceğim diyor. O dua o işte. Allahümme inni eselüke. Ben bazen okuyorum bunu burada zikirlerde. Allahümme inni eselüke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebiyyir rahme sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Muhammed, ya Muhammedu inni teveccehtu ila rabbike fi haceti hâzihi li takdiye li Allahümme feşeffihu fiye. Bu vesile duasıdır. Yani vesile demek peygamberimiz de vesile kılarak yapılan duadır. Duada vesile vardır. Onun için bazı kimseler vesile diye yapıyorsunuz hani o ne bileyim uzunca şeydir. Ve btevu ileyhil vesile. Siz yani vesileye sarının, çareye, vesile aslında bir çare, sebep. Resulullah vesile kılın, dualarımızı kabul edilmesi için Ya Rab, Ya Rab, Ya Rabbi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i vesile kılıyoruz. Onun hatırına, onun hürmetine bize şefaat eyle. Vesile budur geniş manasıyla. O itibarla ve bu dua yapılıyor ve ondan sonra da ertesi gün yani gözü açılıyor amanın geliyor. Bu bir tabi mucize-i peygamberidir. Oradan bize kalmıştı. Bu dua işte vesile kılarak, kılınarak okunabilir. Hatta hacet duası diye de bu okunabilir. Hacet namazı var mı? Var. Nafile namazlardan. Eğer ki bunu da okurlarsa bu bazı kitaplarda bu yazıyor veyahut hani Allahümme inni eselüke ve teveccüh yok o değil. Allahümme inni eûzü bike. Neyse o dua vardır orada. Ee, yani hacet duası kitaplarda e, dört rekat bir namaz kılınıyor. Yani o rekattan sonra okunur.
Ee, şey duası, <clears throat> İsmi Azam duası olarak orada da o dua geçiyor. Ee, naklediliyor kitaplarımızda. İsmi Azam duası. Bismillah. Velillahil esmaul husna fed'u. Yani Cenab-ı Allah'ın esma hüsnası vardı. Güzel isimleri vardı. Onunla birlikte Cenab-ı Mevla yardım edin diyor. Tabi İsmi Azam duası olarak ha, bu hususta çok tabi yazılar yazılmış. Alimlerimiz sözler söylemişler. Bilmiyorum, zaman zaman bunları geçmiş derslerimde paylaşmışım mıdır, unuttum. Çünkü bu şeyde e, meclislerde gücüm yettiği kadar bir şeyler aktarmaya çalışayım diyorum. Yani şimdi alimlerimizden bir tanesine bir kişi geliyor. Ondan sonra ya bana esma şey İsmi Azam'ı öğret diyor. İsmi Azam veya hangisidir İsmi Azam duası diye soruyor. Yani sorulan kişi de diyor ki Cenab-ı Allah'ın yani hangi bir ismi İsmi Azam değildir ki diyor. Hangisiyle dua ederseniz dua ettiğiniz şeklinize göre o İsmi Azam'dır. Bitti. Ve hatta bu alim bir medresenin kenarında oradaymış. Kış mevsimiymiş. Medresede havuzlar olurdu hani insanlar. Kış mevsiminde böyle soran kişi işte ne diyor, yardım bunları atın, bunu atın diyor şeye diyor. Havuzun içerisine. Atıyorlar tabii. O da bas bas bağırıyor. Beni kurtarın falan, beni kurtarın şeklinde <laughs> böyle bağırıyor tabii. Ama kimseyi de çıkartmasın, ondan havuzdan çıkartmasın diye böyle şey yap. En sonunda artık Allah'ım kurtar şeklinde bir dua şey yapınca ha şimdi diyor onu çıkardın <laughs> diyor oradan diyor. Yani o söylediği şey İsmi Azam duasıdır. Hani öyle denize düşen hiçbir yerden e, beklentisi olmayan ki Allah'ım beni kurtar diye bir de dedi, dedikten sonra bir de sağda solda gemi ararsa diyor. Hani böyle gemi kurtaracak bir şey ararsa yani <laughs> onun duası samimi olmaz diyor. Bilmiyorum, o şekilde diyorlar. Ya böyle olmak da tabii denizde boğulan bir kimse için böyle olmak da çok zor bir şeydir. Onun için her biri İsmi Azam duasıdır.
Ee, <clears throat> şimdi Mescid-i Nebevi'de Peygamberimiz baktı ki sahabelerden bir tanesi dua ediyor. Oradan geçerken işitiyor. La ilahe illallahul azimül halim. O mudur o?
La ilahe illa ente
La ilahe illallahul azimül halim.
Yok, o değil.
Ee, yani Peygamberimiz diyor ki
Allahümme inni es'elüke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa.
ha, Allahümme inni evet es'elüke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa ente. Hani şekli. Bu diyor İsmi Azam'la dua etmiştir diyor Aleyhissalatü vesselam. Onun için bizim alimlerimiz de bunlar kenarda köşeye toplamışlar. E, dua kitaplarını, mecmualarını böyle yazmışlardır. Oralarda okunuyor. Yani Cenab-ı Allah'ın isimlerinin hangi bir tanesi İsmi Azam değildir? Ama işte kimisi demiş ki lafzatullah, Allah lafzıdır. Kimisi e, ya Hay ya Kayyum lafzıdır demiştir. Ama tabii bunu söylüyorlar, söylüyor, en sonunda da evet e, ne diyorlar? İşte diyorlar ki hepsi İsmi Azam'dır. Cenab-ı Allah'ın isimleridir. Ama o söyleyene göre e, değişiyor. Evet, hani çok samimi bir şekilde söylemek lazımdır şeklinde diyorlar. Onun için dua böyledir. Vesile kılınır duada. Onun için bazı kimseler bu şey inanışlı olanlar vesileyi özellikle tasavvuflara tasallut edenler vesileyi şirk olarak kabul ediyor. Hiç asla kat'a böyle bir şey yok. Rabıta-i Şerif'i de böyle kabul ediyorlar. Yani e, aslı astarı yoktur. Rabbimiz yani e, bu şekilde Peygamber Efendimiz'e bir özellik vermiştir. Şimdi Yahudiler ve Hristiyanlar Kur'an-ı Kerim'de vardır o ayet-i kerime. Şu anda hatırlamam, ezberimizde oluyor da bazen gelmiyor. Ya geçmişteki işte ehli kitaptan olanlar, Yahudiler, belki de Hristiyanlar, bilmiyorum şu anda ayet-i kerimeyi tam şey yapamadım ama genel olarak bir genellemedim onlardan. Böyle yapın. Ya Rabbi ahir zamanda gönderdiğin peygamber ismini de söylüyorlar da hürmetine bize yardım et diyorlardı. Korkunç savaşlarda muzaffer oluyorlardı. Kur'an'da geçiyor ayet. İşte bu vesile değil midir? Vesiledir. Bunları yazın bir kenara alıyorsanız. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani vefatından sonra da Hazreti Abbas zannederim, İbn Abbas veya Hazreti Abbas mı bilemiyorum. Evet, yok.
Evet, Ehli Beyt'ten olan bir kimseyi, İbn Abbas'ı mı Ehli Beyt'ten olduğu için yağmur duasına çıkartıldı. Onu vesile kılarak senin işte neslinden, Ehli Beyt'inden gelen işte Abbas'ın veya İbn Abbas'ın, şu anda hatırlayamadım hangisiyse, yani vesile kılarak dua edilirdi. Kıtlık ve kurak mevsimi biiznillah yağardı. Vesile bu. Anlatabildim mi? Ve bitevu ileyhil vesile. Siz Cenab-ı Allah'a gidecek ya da bir vesile arayın. Vesile çare manasında. Yani şöyle tabir edeyim. Ee, yüksek bir yere çıkmak için nasıl bir merdivene ihtiyacımız varsa, yani haşa kella benzetmemi ters anlamayın. Onlar vesile edilerek evliyada vesile kılınır. Allah'ın sevdiği kullar da vesile kılınır. Yani fakir fukaranın duaları da vesile kılarak verdiğimiz zaman, çünkü bir sadaka verdiğimiz zaman bir nevi vesile yapıyor. O dua ediyoruz. İşte o vesiledir. Vesilenin çok geniş şeysi vardır. Arapça bir kelime. O bakımdan öyle yapılmıştır. Allah dualarımızı kabul etsin. Niye dualarımız kabul edilmiyor? İşte var. Evet, onun için duada böyle özellikler var. Şu anda hadiste hatırlıyorum. Selasetün la turfa'u, yani davahum veya duahum fevka e, re'zim şibran diyor. Yani şibran. Üç kişi vardır ki bunların yaptıkları dualar başlarından bir karış. Şibr karış demek. Bir karış yukarıya çıkmak. Falan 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 sayıyor bunlar. İşte ya o bakımdan Allah dualarımızı kabul edenlerden kılsın ve bir mümin için yapılan duanın kabul edilme çok büyük bir hasardır. Hasarattır. Zarardır, ziyandır. Evet. Gene, gene üzücü şeyler mi söylüyorum?
Duanın kabul edilmesi mi zarar?
Efendim? Nasıl?
Duanın kabul edilmesi mi hasar?
Edilmemesi ya.
Ha, edilmemesi.
Edilmesi. Ya öyle mi dedim? Dua, yani dua edilen dua kabul edilmemesi o kul için büyük bir mağlubiyettir. Ama duada da ısrar etmek lazım. Ve dua ettiğimizde duamızın kabul edildiğini kalben iman et. Ben dua ediyorum çok çok dua kabul edilmiyor şeklinde söylediğin zaman demek ki duanda samimi şüphe ediyorsun. Evet. Yani dua edin, Cenab-ı Allah size mutlaka bir zaman sonra icabet eder. Hadisin kendisi velev e, ba'de hin, yani müdde.
Velev ki ba'dehin, bir müddet sonra, bir zaman sonra, bu bir müddet içerisinde bir saat sonra olur, bir hafta olur, bir sene sonra olur, on sene sonra olur, yirmi sene sonra olur. Ve bu dualar kabul edilmiyorsa Cenab-ı Allah mükafatını ahirette daha kat olarak vererek hikmetinden dolayı o duanın kabul edilmemesi sebebiyle yani ahirette, ahirete intikal ettirmiş olur onun sevabını şeklinde ulemamız söylemişlerdir. Evet, o bakımdan tabii dualarda vesile kılınır. Yağmur duaları vardır. Yağmur yağmadığı zaman duaya çıkılırdı. Onun için o duaya çıkıldığı zaman ha, dua yapan kişi elbisesini ters çeker giyer. Çoluk çocuk da günahsız, onlar da getirilir. Ee, ondan sonra ne bileyim, e, tabii evet duada şekilde onlar getirilir. Ondan sonra <clears throat> böyle yani mesela kuzu ile koyunlar da getirilir, hayvanlar da getirilir. Onlar annelerinden ayrıştırılarak, yani onlar anneler, annelerinden ayrıştırılarak me diye bağırırlar ya, böyle bir ortam meydana gelir. Bu da bir vesiledir. Çünkü Ya Rab, yani helekel mevaşi, hayvanlarımız perişan oldu. Peygamber aleyhissalatü vesselam geldi sahabelerden hutbede. Aleyhissalatü vesselam hutbe okuyor. Ondan sonra girdi içeriye. Ya Resulallah, yani hele, helekel mevaşi, hayvanlarım mahvoldu, ekinlerim kurudu gitti. Dua et dedi, orada seslendi. Bakın öyle bir manzara, şimdi orayı şöyle canlandırın sahabelerin. Öyle bizim gibi çok iyi ortamlarda değil. Değil mi? Mescid-i Nebevi, zemini kum, üst tarafları böyle kalın yapraklarla örtülmüş. Aleyhissalatü vesselam efendim minberde, mihrap minberde böyle deyince tabi duyuyor Peygamber, hemen yani dua ediyor. Daha yüzüne elini vurmadan yağmur böyle yağıyor. Sahabe diyor ki biz mescitten çıkıp da evimize gidemedik. Sırılsıklam olduk diyor. Sırılsıklam olduk. Bir hafta devam etti. Ya görüyor musun? Eleyse keza? Evet. Evet. Ee, bir hafta devam. Ertesi hafta Cuma günü Ya Resulallah, yani her taraf <laughs> sele gitti.
Ekinlerimiz. Ekinlerimiz.
Yani yağmurdan rahatsız oluyor. Aynı kişi geldi gördü. Peygamber dua etti. Allahümme e, e, La aleyna havaleyna. Bak bu da görüyor musun? Ne güzel. La aleyna, ya Rabbi üzerlerimize değil. Havaleyna yani el ekem, yani vadilere ve bu şeylere yağmurunu yağdı. Aynı şey tecelli etti. Daha hutbeden inmedi. Yani güneş ortaya çıktı. Üzerlerine yağan vadiler. E şimdi bakın peygamber böyle bir peygamber, öyle değil mi Yüksel? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyleydi. Vesile kılınıyor demek ki. O bakın şefaat de, şefaat istememiz de bir vesiledir. Şefaat yok efendim, olmayacak. Vay vay. Ne kadar büyük alimler çıkmış ya, düşünebiliyor musun? Yok diyorlar. Böyle büyük alimler öyle yet. Milleti sapı, sapıtıyorlar. Yani onun için böyle durumlar. İsmi Azam'dan girdik, vesileden bahsettik. İnşallah bugün de bu şekilde olsun. Ben onu diyorum, madem ki Allah'ın kelamını burada söyledik. Emin ol melekler bile dua ediyor. Ki o şekilde tabi cennet kapılarına, cennete gitmeye vesile kılıyor. Yerdeki karıncalar. Hattel hut fil bahr. Hut. T ile. H U T hut. Arapça zengin bir dil. Semek de balık manası. Hut da balık manasına geliyor.
Hmm.
Yani onun için evet, yeryüzünde yani denizdeki balıklara varıncaya kadar hatta nemlete fi cuhriha.
Hetzelfde, ne?
Karıncalar, ya karınca dediğin zaman nemle, karınca topluluğun hepsi. Yani şöyle küçük bir yuva görseniz milyarlarca belki karınca var orada ya. Ya bunun hepsinin dua etmesini değil mi? İnsan kırılır geçer ya. Uçar gider yani şey. E hocam ne oluyor yani? Hani ben hiç görmüyorum, hissetmiyorum. Tabii. Evet.
Efendim bir şey arkadaş
Değil mi? İlla gözle görülecek bir şey değil. Sen var.
arkadaş diyor ki e, Hut'la Semek'in arasındaki fark acaba ne diyor da?
Ha. Nun da nun nun vel kalem.
Yani kalem.
Ha, yani o da orada da şeydi. O da şeydir. Nun bir manası da e, semek zunnun diyoruz. Kimdir o?
Ha, Yunus Aleyhisselam.
Yunus Aleyhisselam. Yani kar, balığın karnında olan zunnun. E, balık sahibi manasına geliyor. Yani onu ben o kadar filoloji şeysini bilmiyorum yani hani dil bakımından. Ama Hud, peygamber şöyle olabilir. O zaman da yani bu Hud kelimesi balık manasına daha çok <clears throat> Yani kullanılan bir kelime olduğu, belki o devirde daha fazla anlaşılır bir kelime olduğu için orada onun için sonra devirlerde semek kelimesi yani daha fazla kullanılıyor olabilir.